Sevgili arkadaşlar merhabalar. üç dört beş yayınlarından güzel bir hareket grafiği sorusu. Hızlanan hareket yapan bir cismin hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın hangi bölgede hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür? Şimdi önce bununla ilgili yorum yapabilmek için burada üç tane örnek konum zaman grafiği çizeceğim. Bu örnek konum zaman grafiklerinden de konum zaman grafiklerini nasıl yorumlayacağımız hakkında size bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu çizdiklerim konum zaman grafikleri, X T grafikleri. Şimdi eğer arkadaşlar birinci şekilde başlıyorum. Eğer grafiğimiz şu şekilde düzgün artıyorsa bu arkadaşlar sabit hızlı hareketi ifade eder. Sabit hızlı hareket. Eğer konum zaman grafiğimiz arkadaşlar şöyle artıyorsa bu hızlanma hareketini ifade eder. Hızlanma. Eğer grafiğimiz arkadaşlar bakınız şu şekilde ise bu da yavaşlama hareketini ifade eder. Bu da yavaşlama. Şimdi peki hareketin yönünü nasıl ifade ederiz? Şöyle konum zaman grafiğinde grafiğin ucuna ok çiziyoruz. Eğer yukarı yönü gösteriyorsa artı, aşağı yönü gösteriyorsa eksi. O zaman şöyle diyeceğiz. Bakın üst taraf için artı yönde sabit hızlı hareket, eksi yönde sabit hızlı hareket. İkinci şekle geçiyorum. Bakınız ucuna ok çizdim, ucuna ok çizdim. Yukarı gösteriyorsa artı, aşağı gösteriyorsa eksi. O zaman şu artı yönlü hızlanma, bu eksi yönde hızlanma. Üçüncü grafikte artı, yukarı, aşağı, eksi. Bakın artı yönde yavaşlama, eksi yönde yavaşlama. Şimdi bu grafiklere de arkadaşlar şöyle. Bakınız burası bildiğiniz normal K harfine benziyor. Biz buna arkadaşlar hızlanma grafiğinde grafiğe genç K grafiği diyoruz. Buraya da arkadaşlar yaşlı K harfi diyoruz. Şimdi normal K'de hareketimiz sabit hızla gidiyor. Genç K'de hızlanma, yaşlı K'de ise yavaşlama hareketi yapıyor. Şimdi buradan arkadaşlar sorumuza geçeceğiz. Sorumuzda grafiği yorumlamak için ben konum zaman grafiğinden hız zaman grafiğine geçiş yapacağım. Hız zaman grafiğini çizerken de yukarıda çizdiğim konum yorumlama grafiklerinden faydalanacağım. Şimdi başlayalım. Bakın önce ucuna ok çiziyorum. Ucuna ok çiziyorum. Ucuna ok çizdim ve ucuna ok çizdim. Aşağıyı gösteriyorsa eksi, yukarıyı gösteriyorsa artı, yukarıyı gösteriyorsa artı, aşağıyı gösterdi eksi. Şimdi hemen yorumlayacağım. Bakın grafiğin bu parçası nedir? Yaşlı K'nın alt tarafı, yani eksi yönde yavaşlama. Eksi yönde yavaşlama nasıl çizilir hız zaman grafiğinde? Hız zaman grafiğinin zaman ekseninin altı eksi, yukarısı üstü, yani artı yönde hareketi ifade eder. O zaman şöyle diyeceğim. Bakın arkadaşlar. Eksi yönde yavaşlama. Eksi yönde yavaşlama. Hız zaman grafiğinde eğer zaman eksenine yaklaşıyorsanız yavaşlamış olursunuz. Ve şuraya geldi. Şimdi peki gerçekten burada yön değiştirdi mi ona bakacağız. Konum zaman grafiğinde arkadaşlar şöyle bir kavis görürseniz ne demek o? Yani grafiğin işareti eksi iken artı olunca şöyle bir kavis çizer arkadaşlar. Tamam mı?
Bu kavis noktalarını konum zaman grafiğinde görürseniz bu hız zaman grafiğinde zaman eksenini kestiği noktaya, yani işaretin değiştiğini, yani yön değiştirdiğini ifade eder. Çünkü zaman ekseninin altı eksiydi, üstü neydi? Artı. Demek ki burada yön değiştirmişti. Şimdi devam ediyorum. Bakın şurası, şu grafiğin şu kısmı artı yönde hızlanma. Yani genç K'nın üst koluna karşılık geliyor. Artı yönde hızlanma grafiğimizde şöyle olur. Bu da L kısmı. Peki devam edelim. Bakın üçüncü kısım neye benziyor? Yaşlı K'nın üst kolu, yani artı yönde yavaşlama. Artı yönde yavaşlama. Bakınız zaman eksenine yaklaşacağım yavaşladığı için. Peki bu arkadaşlar şuraya gelir mi veya bunu keser mi? Dikkat edin. Daha sonra ne yapacak? Eksi yönde sabit hızla gidecek. Dolayısıyla ne yapacak? Demek ki kavis noktasını görüyoruz. Hemen işaretleyelim. Bakın burada bir kavis noktası var. Ee, işaret artıdan eksiye dönmüş. Dolayısıyla zaman eksenini kesmiştir. Zaman eksenini kestikten sonra, yani yön değiştirdikten sonra ne olmuş? Artı yönde yavaşlayıp sonra eksi yönde sabit hızla gitmiş. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Eksi yönde sabit hızla gitmiş. Şöyle, şöyle bir şey çizeceğim arkadaşlar. Ve diyeceğim ki eksi yönde sabit hızla gitmiştir. Şurası bakın K'ydi. Şu ikinci kısım L bölgesi. Şurası M tabi artı. Şurası da eksi S bölgesi olacak. Şuralara da değer verelim. Bakın burası eksi V bir olsun. Şurası da artı V iki. Şimdi hız ile ivme vektörünü kıyaslamamız istenmiş ya. Şöyle yapacağız. Şimdi ivmeyi bulacağız. İvme ifadesini de hatırlayalım arkadaşlar. Şurada yazalım. İvme eşittir hızdaki değişim bölü zamandır. Ve vektörel bir büyüklüktür. Hemen K bölgesinden başlayalım. Bakın arkadaşlar, K bölgesindeki ivme nedir? A K eşittir. Son hız. Bakın, bakın ilk hız eksi V. Son hız sıfır oldu. O zaman son hız eksi ilk hız işaretiyle beraber yazıyorum arkadaşlar. Bölü geçen zaman işte T bir zamanı olsun. Burası artı olur. Artı V bir bölü T bir olur. Bakın ne oldu? İvme pozitif çıktı. Demek ki neymiş? Hız ile ivme zıt işaret. O zaman K'nin olduğu seçenekleri eliyorum. Şuraya geçiyorum. L'nin ivmesini bulacağım arkadaşlar. A L eşittir. Bakın dikkat edin. Son hız artı V iki eksi ilk hız sıfır bölü işte bu arada geçen zamanda mesela T iki olsun. Sonuç ne çıktı arkadaşlar? Pozitif çıktı. Dolayısıyla hız ile ivme aynı işareti. Çünkü hız bakınız pozitif. İvme de pozitif. Dolayısıyla L aradığım seçenektir. Peki son olarak da arkadaşlar M'ye bakalım. Şimdi M'nin ivmesini bulacağız arkadaşlar. M'yi de şurada yazalım. Bakın son hız sıfır. Eksi. Formülden gelen eksi. İlk hız bölü zaman. Bu da T üç olsun. Bakın sonuç ne çıktı? Negatif çıktı. Bakın burada da sonuç negatif çıktı. İvme negatif, hız ise pozitif. Dolayısıyla arkadaşlar burada da zıt işaretli. Bu durumda M de olmaz. Zaten M'yi elemiştik. Son olarak S'ye bakacağız. Bakın S'de arkadaşlar bir ivmeden bahsedemiyoruz. Çünkü sabit hızlı hareket etmiş. Dolayısıyla S'de ivme yoktur, sıfırdır. İşaretten bahsedemeyiz. Cevabımız A seçeneği olur. Son olarak arkadaşlar şöyle bir şey de hatırlatayım. Yani ivmenin işaretiyle ilgili şöyle bir birim çember çizersiniz.
Biliyorsunuz trigonometride eğer grafiğimizin eğimi arkadaşlar bir ve üçüncü bölgelerden geçiyorsa eğim pozitiftir. Eğer iki ve dördüncü bölgelerden geçiyorsa eğim negatiftir. Yani tanjant alfa. Şimdi bakın buradaki soruları çözerken hemen şuraya bir tane birim çember koyarsınız. Bakın bu birim çemberin hangi bölgesinden geçiyor? bir ve üç, yani ivme pozitif. Şuraya çiziyoruz arkadaşlar. Bu da zaten alttaki grafiğin devamı olduğu için burada da pozitif. M'ye bakalım. Yine birim çemberi çizdik. M'nin grafiği bakın nereden? iki ve dörtten. M'nin eğimi ne çıktı arkadaşlar? Negatif. S'de zaten eğimden bahsedemiyoruz. Dolayısıyla işaretten bahsedemeyiz. Evet sevgili arkadaşlar, biraz uzatarak yani detaylandırarak çözdük ama işin mantığını kavramak açısından önemliydi. Umarım faydalı olur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.